Cumhuriyet Halk Partisi'nin Cumhurbaşkanı adayı sizce kim olmalı diye soracağız. Bakalım ne tür cevaplar verecekler. Hep beraber izliyoruz. İyi seyirler.
İlgilenmediğim için beni hiç ilgilendirmiyor.
Hangi devlete hayırlısıysa o olsun.
Şimdi CHP'nin Cumhurbaşkanı adayı belli.
Kim efendim?
İmamoğlu.
Sayın Ekrem İmamoğlu.
Çünkü, Evet.
Kazanır mı?
%1000 Kürtler yardım ederse %1000. Ama Mahsun Yavaş'a vermezler. MHP kökeni Kürtler vermez. Hiç onu bir kere bıraksın.
Kürtler Ekrem'e mi verirler?
Ekrem. Hepsi Ekrem'in arkasında.
Bence Ekrem İmamoğlu olmalı çünkü İstanbul'a çok şey kattı. İstanbul'un annelerine çok şey kattı. İstanbul'un metrolarına çok şey kattı.
Ekrem İmamoğlu.
Evet.
Kazanır mı aday olursa?
Kazanır bence.
Yeni yüz, Yeni yüzlerden gelsin.
yani.
Ekrem İmamoğlu.
Ama CHP İmamoğlu olması lazım.
Ekrem İmamoğlu Cumhurbaşkanı olsun.
Evet.
Bence İmamoğlu olmalı.
Neden?
İmamoğlu hem Cumhuriyet Halk Partisi'nde hem halkta değeri olan bir insan. Özgür de ağırlığı olan bir insan.
Kazanır mı?
Bence kazanır.
Bence Mansur Yavaş.
Ekrem İmamoğlu.
İmamoğlu. İmamoğlu deyince aklına ne geliyor?
Dürüst, çalışkan, hizmetkar bir insan.
Başarır mı Cumhurbaşkanı, kazanır mı?
Kazanır inşallah. Evelallah.
Vallahi şimdiki İçişleri Bakanı var ya.
Bence kim olur? Özgür Özel.
Kılıçdaroğlu gelsin daha iyi.
Videolarımız işten geliyor mu sosyal medyada size? İstanbul'da.
Geliyor abi. Ekrem İmamoğlu olabilir. Yani.
Peki Ekrem İmamoğlu deyince aklına ne geliyor?
Gelecek.
Belediye Başkanı Mansur Yavaş.
Benim ilgi alanım değil abi.
Onu CHP'liye soracağız. O zaman Özgür olsun.
İmamoğlu da olabilir.
Özgür Özel de olabilir. İmamoğlu da olabilir. Başarabilen biri. Evet, sevilen bir şey. Ben kendim çok severim yani.
Bir isim var mı?
Aklımda şu anda yok.
Ekrem İmamoğlu.
Ekrem İmamoğlu. Kazanır mı?
Kesinlikle.
Kazanır. İmamoğlu deyince aklına ne geliyor?
İmamoğlu deyince mesela şeyden bahsetmişti. Ben emekli öğretmenim.
Evet hocam.
Köy enstitülerini yeniden faaliyete geçireceğim dedi. O benim için büyük bir şeydi. Onun için ben Ekrem İmamoğlu'nda şunu gördüm. Yeniden Türkiye'yi inşa edecek.
Yeniden Türkiye.
Evet.
Peki efendim, yapılacak ilk genel seçimde CHP'nin Cumhurbaşkanı da kim olmalı?
Yani bunu herkes öyle tahmin ediyor. Ekrem İmamoğlu olacak gibi duruyor. Yani o olursa kazanacak gibi. Herkesin görüşü öyle. Herkes derken benim çevremdekiler en azından.
İmamoğlu'nu potansiyel aday görüyorlar.
Herkes öyle görüyor. Çünkü bugünlere getiren de İmamoğlu, yani Özgür Özel'i de genel başkan seçtiren, evet. Ve öyle gözüküyor. Yani bir kere genç, kıvrak bir zekası var. Akıllı, konuştuğu dile hakim. Ya bir liderde olması gereken bütün sıfatlar var. Kelle kulak yerinde, yakışıklı diyebileceğimiz, kendisini yetiştirmiş. Background'unda, bagajında pislik yok. Böyle bu işi ben biliyorum.
Diyanete karşı değil.
Değil. Soyadı İmamoğlu.
Halkın barışık.
yani Evet. Halkıyla da barışık, kendisiyle de barışık.
Her kesimle özellikle. Her kesimle.
Evet.
Sol, sağ, Türk, sağ, sol, hepsine.
evet. Ya bugün Bugün bu çakma dünya liderlerinin önünden kağıdı alın veyahut da o Alın, adını sorsanız adını söyleyemez bunlar ya.
Prompter'ı.
Okey'e dönüyor bunların tamamı ya. Benim gözümde öyle.
İmamoğlu olmalı.
İmamoğlu.
Bir inşaat işçisi bulabiliyorsa onu yapmalılar. Veyahut da bir market işçisi.